Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine her zaman olduğu gibi efsane bir içerikle karşınızdayız. Kardeşlerim, karşınızda Marvin bir ve dokuz Ultra diye bir adam var. Bu adam Avrupa sunucusunda şampiyonluk kümesinde oynamış. Şu an ustalık seviyesinde falan beş yüz altı yüz puanlarda bir adam. Şimdi bu adamın olayı ne? Bu adam sadece bu sezon, bakın sadece bu sezon bin beş yüz tane Singed maçı oynamış. Daha sezona da bayağı var normal şartlarda biliyorsunuz. Tabii ki ara sezon var artık ama eskiden olarak düşünürsek sezonun bitmesine bayağı varken adam bin beş yüz maç direkt olarak oynamış. İnanılmaz fazla ve adam harbiden bir ve dokuz atıyor. Ben birkaç maçına denk geldim. Direkt dedim zaten bu adamı analiz etmem lazım. Bu maçı da özellikle seçtim. Birkaç detay vereceğim. Bakalım hoşunuza gidecek mi arkadaşlar? Şimdi videoya geçmeden önce de klasik, artık klasikleşmiş şekilde videomuzu beğenirseniz çok hoşumuza gider, mutlu oluruz. Şimdi karşısındaki eşleşme Kayle eşleşmesi. Şimdi Kayle eşleşmesinin iyi ve kötü yanları var şimdi. Siz düşündüğünüz zaman şöyle bir düşünce aklınıza geliyor olabilir. Ulan Kayle'a karşı adam proxy yapsa, yani iki kule arasına gitse, e Kayle bedava farm atacak. E Kayle o zaman bu maçı taşır. Kayle için iyi düşünüyorsunuz. Bir yandan da kötü. Dövüşebileceği, vurabileceği kimse yok Kayle'ın. Yani takım savaşlarında olsun, koridorda olsun Singed hiç muhatap olmuyor ve Kayle belli bir dakikaya kadar sürekli koridorda kalması gerektiği için, savaşlarda neredeyse işe yaramadığı için de e, biliyorsunuz Singed'in savaşlarda olduğundan çok daha güçsüz olacak. Bu da Singed'in Kayle'a karşı olan aslında o küçük avantajı. Siz sadece oyunda bu maçta atıyorum, sen ben minyon keseyim dakika minyon, sen dakika minyon kes mantığıyla yaklaşırsanız Kayle eşleşmesinde sıkıntılar yaşarsınız. Bu adam gibi oynamalısınız. Bu adamın da oyun tarzını zaten birazdan görünce hayran olacağınıza yüzde yüz eminim. Şimdi bu aralar bu tarz içerik çok çektik ama harbiden denk geldi. Şimdi iki kule arasına girdik. Şimdi diyeceksiniz ki abi geçenlerdeki Kayn videonda ulan adama Viego geldi bilmem ne yaptı. Arkadaşlar bu adama sizce Jarvan gelse öldürebilir mi? Üst koridoru Kayle bir. iki. Girdiği ürünün farkında mısınız? Sürat coşkusu. Direkt olarak uçarak uzaklaşır buradan. Sürat coşkusu çalıştığında artı hayaletle ne kadar hızlı olduğunu göreceksiniz. Adam buraya geldiği gibi zaman kaybeder. He, diyeceksiniz ki abi hata yapabilir falan filan. Onlar maalesef ki düşük elodaki oyuncularda oluyor. Bu adam o hatayı yapmaz ve emin olun oradan çok rahat bir şekilde kaçar. Jarvan'a da zaman kaybettirir. Minyonları da bir şekilde öldürür. Ondan haberiniz kesinlikle ve kesinlikle olsun. Şimdi Shaco çok değerli bir şey yapıyor. Ne yapıyor? Jarvan'ı buluyor haritada. Shaco mesela inanılmaz mükemmel bir şey yapıyor. Mükemmel yani. Jarvan'ı gördüğü için Singed çok daha rahat oynuyor. Net çok daha rahat oynuyor. Zaten şimdi de göreceksiniz. Bu arada Kayle da tırpan almış. Bence mantıklı bir tercih. Onu söyleyelim. Ee, bu eşleşmede tırpan alması gayet okey. Şimdi buradaki minyonları da gördüğünüz gibi kolayca ittiriyor ve üste dönmeye zaman harcamayacak burada. Direkt olarak ölüyor. Yani hem ulan adam gelir bilmem ne falan filan, adam direkt ölüp geçiyor.
Şimdi fark ettiyseniz rotası bir orta koridora bakıyor. Şöyle bir göz kırptı orta koridora. Orta koridora göz kırptı. Eski meta olsa, yani eski metada neydi? Bu minyonlar daha geç geliyor. Şimdi eski meta olsa bu adam bu orta koridora baskın baskın bir şeyler yapar. Ha, şu an bu pozisyonda yapamaz ama başka atıyorum agresif oynasa birileri bir şeyler yapsa gelir. Ama burada bakıyor ki lan minyonlar geldi bile lan diyor. Benim gitmem lazım acil diyor. Üst koridora doğru yola çıkıyor. Jarvan'a denk geliyor burada. Şimdi Singed tarzı şampiyonları oynayan oyuncular için en önemli şey bence psikolojik. Bu net söyleyeyim ya. Benim için öyle en azından. Rakip oyuncuları sinir edeceksiniz abi. Şu an o Jarvan nasıl siniri bozuluyor biliyor musun mesela bak. Atıyorum Singed darlıyor. Cassiopeia yandan geliyor. Şu an Yampiri'yi aldı kaçtı evet. Ama vallahi diyorum ben mesela kendi adıma sinirim bozuluyor abi. Böyle atıyorum adam gelip bir şeyler yapınca e, Kayle üst koridorda hiçbir şey yapamıyor. Sadece adamın yapabildiği minyon kesmek. E şimdi adamın da suçu yok. Kayle almış, rakibi Singed almış olabilir. Singed'e karşı mı Kayle almayacaksınız artık orasını bilmiyorum. Ya da takımı bir şekilde dayanacak. Kayle geç oyunda bu maçı alıp götürecek. Bakın Kayle'ın vurduğu hasarları direkt olarak umursamıyor bile. Burada çok önemli bir detay var. Şimdi göstereceğim. Minyonları aldığı zaman şuradaki minyon kaçıyor. Ve bu minyonu almaya gitmiyor oraya. Yani tribe girmiyor. O minyonu da alacağım falan. Gerek yok abi diyor. O bir minyonla zaten adam plakamı alabilir. Ne yapabilir? Benim minyonlarım o minyonu öldürecek zaten. O yüzden de ben zaman kaybetmeyeyim. Ben işime devam edeyim diyor. Yani mide bulandırmasın diyor o bir minyon. Anladınız mı? Bak Kayn maçında da oldu. O duru tut analizinde Kayn maçında da aynı şekilde bıraktı. Yine buralarda devam ediyor. Arabalı minyon var. Jarvan buralara hiç uğramıyor bile. Dediğim gibi bu adam zaten Avrupa sunucusunda büyük ihtimal tanınıyor. O Jarvan kim bilir kaç kere gelmiştir. Bu Singed de kaç kere o Jarvan'dan kaçmıştır. O yüzden de artık bu adama bulaşmıyorlar büyük bir ihtimalle. Kayle'dan kötü bir base görüyoruz bu arada giderse. Aynen gitmedi zaten. Baya kötü olurdu. Şimdi çizmesini bitti. E, hareket hızı çizmesini bitti. Ve bakıyoruz ki e, üst koridorda bayağı da erken ittirilmiş bir minyon dalgası var. Ve Singed altıncı seviyede olduğu için haritaya dahil olmuş durumda. Haritaya dahil oldu. Şimdi buradan ne çıkartacağı, ne çıkartabileceği acayip önemli. Burada yalnız Vlad'la bir Cassiopeia'nın kapışması var ve Singed buraya geliyor. Çok rahat bir skor geliyor. Şimdi Vladimir'in bunu düşünmesi zor abi. Onu söyleyeyim. Yani işte Singed üste döndü, orta koridora gelebilir falan filan. Yani tekli derecede bu zor. Şimdi bakın üst koridorda bu, bu şekilde minyon dalgası olmasına rağmen adam alt koridora gidiyor. Çünkü minyon dalgasına bakın bak. Biz hep diyoruz ki ya abi ben gittiğimde öyle bir şey çıkmıyor. Abi senin gittiğin zamanla bu adamın gittiği zamanlar farklı. Kai'Sa bu minyon dalgasını böyle bırakıp üste dönemez. Şimdi dönerse de çok büyük minyon kaybeder. Singed de diyor ki ulan ben minyon kaybedeyim, rakip nişancı da minyon kaybetsin, ben okeyim diyor. Hani o mantıkla yaklaşabilirsin. Kai'Sa da bu minyon dalgasını ittirmek istiyor ve Singed yine hiç kimsenin beklemediği şekilde alt koridordan çıkıyor arkadaşlar. Blitzcrank'in sıçrasını ve Kai'Sa'nın da canını almış oluyorlar burada.
Burada Kayle'ın bir üste dönüşünü görüyoruz. Bence yine hatalı bir üste dönüş. Normalde bu minyon dalgasını da ittirmesi lazım net. Ama büyük ihtimal o da Singed'in alt koridorda olduğunu düşünmüyordu. Ve buradan gelip bir de takımına <laughs> ejder aldırıyor adam. Yani adam bir üst koridor olarak daha ne yapsın abi? Yampiri'yi aldırdı. Orta koridora skor, hani normalde Cassiopeia skor alamayacakken skor aldırdı. Alt koridora gitti, skor aldırdı. Üst koridordan ne kaybetti derseniz öyle çok büyük bir şey de kaybetmedi. Ha, diyelim ki kaybetsin. Hala gitmiyor bu arada. Bakın alt koridorda bekliyor. Burada zaten pembe totem var. O yüzden burada üste dönüyor derken üste dönüşünü bozdu. Bu mesela bence fazla. Net söyleyeyim, bu fazla. Çünkü herhangi bir şekilde burada yaptığı bir hamle e, kötü sonuçlanırsa inanılmaz büyük problem olur. Çünkü Kayle artık burayı freezelemiş ve sürekli Singed minyon kaybediyor, tecrübe puanı kaybediyor. Zaten seviye olarak da yedinci seviyeye altıncı seviye olmuşlar bile ki burada bir sürü kesmesi gereken minyon var Kayle'ın. Yani buradaki bu baskın evet hiç beklenmedik bir baskın. Onu net şekilde size söyleyebilirim. Yani mümkün değil. Kai'Sa'nın, Blitz'in burada, Singed'in burada olduğunu düşünme ihtimali yok. Ve Singed bunu kullanıp buraya tekrardan baskın yapıyor. Kayle da diyeceksiniz ki abi pushlayıp ittirip niye kuleye vurmuyor? Arkadaşlar kuleye vurmaktansa koridoru dondurmuş. Hani rakibi minyonları daha fazla ve burada bir şekilde <clears throat> rakibe minyon kaybettirmeye çalışıyor. Ha, ittirse de kaybettirecek. Bence hani ittirmesi her türlü daha iyi zaten ama adam böyle tercih etmiş. Bir diğer konu E yeteneğini güçlendirmiş dört kere. Bu da bence yanlış. Niye? Çünkü karşında senin oyuncu olmayacak zaten. E yeteneğini minyonlara atmanın bir anlamı yok. Koridoru hızlı ittirmen lazım senin. Kayle bu konuda bence mantık olarak inanılmaz kötü bir mantığa başvurmuş. Benim şahsi fikrim. Ve geldik üst koridora. Şimdi normalde siz bunları yaptıktan sonra rakibinizin karşısına geldiğinizde rakibiniz sizi birebir de öldürür ya da döver, değil mi? Ya da koridordan kışkışlar sizi. Ama bunu Kayle yapamıyor işte, ya da Singed'de yapamıyorsun yani. Singed'de hiçbir şampiyon yapamıyor doğru düzgün. Şimdi burada benim size anlatmak istediğim bir konu var. Şimdi Kayle tıpkı Singed gibi koridoru bir şekilde bırakıp ya da minyonları ittirdikten sonra takım arkadaşlarına yardım etmeye gidiyor. Ve bence oyunun kırılma noktalarından bir tanesi. Şimdi Singed'in ettiği yardımla Kayle'ın ettiği yardım arasında dağlar kadar fark olduğunu bence siz de biliyorsunuz benim kadar. Şimdi bu yüzden de bak geldi Kayle, hop karma bir tane mantar okuyor, çıktı gitti. Shaco görünmez oldu. E ne oldu? Singed üst koridoru ittirdi. Geldi burada atıyorum plakaya vuracak. Aldı alamadı fark etmez. Plakaya vuruyor. Plakayı alacak. Kayle en önemlisi tecrübe puanı kaybediyor. Singed hayatına güzel güzel devam ediyor. Ee, burada bir asist alıyor. Burada skor alsa Kayle bence fena olmayabilirdi. Ama hani skor alamadığı için biraz üzülmüş olabilir ve yine buradan eli boş dönen bir rakip göreceğiz. Şimdi burada alamete girmek istiyorlar. Yani alamete girmek istiyorlar eyvallah ama Shaco ölü değil. Tamam mı? Karma üstünden gelecek sen alana kadar. Hani Cassiopeia çok kötü bir durumda değil. E Vlad'ın ultisi yok. Bakayım Jarvan'ın falan var mı? Jarvan'ın ultisi yok. Vlad'ın ultisi yok.
Alamete giriyorlar. E şimdi bu alamette Kayle mı daha güçlü, Singed mi? Bence cevabı biliyorsunuz. Bu arada Shaco'nun kuklasını atıyor rakibi burada. Ve e, Q yeteneğiyle görüyorsunuz zaten yaptığını. Güzel bir sıçra geldi. Hemen devam edecek. O Kayle'ın oradan kaçma ihtimali yok. Hayaletini de bastı Singed. Sıçra maalesef ki hayaletli bir Singed'den kimseyi kaçırmıyor. Ve burada Kayle düşmüş oluyor. Bana sorarsanız ışınlan yerine hayalet bile alması gerekiyordu diyebilirim size. Burada Jarvan'ı da yakalıyor. Jarvan'ın E Q kombosu yok. Onun zaten farkında olduğu için ona göre oynuyor. Baksanıza dört dönüyor. Hareket hızı inanılmaz fazla çünkü. Karmanın hızı var, hayaleti var, ultisi var vesaire derken inanılmaz bir hareket hızıyla buradaki savaşı da Singed kazandırıyor diyebiliriz. Hemen geldi koridoru ittiriyor burada gördüğünüz gibi. Kayle'dan artık dakika onda ışınlan atıldığı için hemen minyonlara atılan bir ışınlan ama Singed için hiç önemi yok. Asırlık sopasını aldı ve koridora gidiyor. Şimdi bu saatten sonra takım savaşlarında bu Singed'i nasıl durduracaklar ben gerçekten bilmiyorum. Özellikle geç oyunda kaçma yeteneği olmayan şampiyonlar oynarken ben bu şampiyondan net şekilde nefret ettiğimi söyleyebilirim. Yani inanılmaz uyuz bir şampiyona dönüşüyor. Ve yine burada Singed'in yaptığı gibi Kayle takımına yardım etmeye çalışıyor. Ama şimdi size soruyorum arkadaşlar. Kayle ve Vladimir'le Cassiopeia'yı nasıl öldüreceksiniz ki? Yani atıyorum bak kovalıyor eyvallah. At Ignite'ı. Hop. Geçmiş olsun. E ne oldu? Kayle üst koridorda yine tecrübe puanı kaybetti. Tecrübe puanında Kayle Singed'ın gerisine düştü. Şimdi burada Kayle'ın bence gerçekten kötü bir oyunu var. Asla bunu yargılayamam. Ama adam şuna da hissediyor, şunu hissediyor abi. Ulan diyor Singed oyunu bitirdi. Ben üst koridorda sadece farm yaparsam oyunu kaybedeceğiz diyor. Ama bunu yaparsa da kaybedecek. Bence o yüzden geç oyunda bir şeyler yapması, Singed'in yokluğunda bir S S vermesi çok daha anlamlı. Ve burada Kayle tekrar ölüyor ve ışınlanı yok. Bu da demek oluyor ki üst koridor kulesi büyük bir ihtimalle gidebilir ve minyonların hepsi de kayıp olarak yazacak. Gittiği yerde bir de Kayle öldü. İşte yine aslında şuna geliyoruz günün sonunda. Biz veya oyuncular, ben de oynarken bunu bazen yapıyorum. Hatta bazen değil çoğu zaman yapıyorumdur eminim. Şampiyonlarımızın yapabileceklerini bilmiyoruz. O T P yani tek bir şampiyonu oynayan insanlar o yüzden çok fark yaratıyor oyunlarda. Niye? Adam şampiyonun yapabileceklerini inanılmaz şekilde biliyor ve kafaya, zihne atmış onu. Bu adamı sen o yüzden yenemiyorsun, ezemiyorsun. Bu adamın yaptığı gibi efektif olamıyorsun haritada. Direkt olarak Mejai'yi kastı bu arada. Burada Mejai'yi almasının en büyük sebeplerinden bir tanesini ben şey olarak görüyorum. Sağ takımda bir şey kitle kontrol yok. Yani tıklayıp atılan bir kitle kontrol yok. O yüzden de acayip rahat bir şekilde Mejai yüklerini biriktirebileceğini düşünüyor büyük bir ihtimalle. Bir de burada Mejai'nin yükleri geldikten sonra hareket hızı var ya, Singed ona da bayılıyor. E zaten sürat coşkusuyla beraber takım savaşında yapacaklarını gördüğünüz zaman bana katılacaksınız. Abi şimdi ben size bir soru soracağım. Bu Singed sizin karşınıza gelse ve alt koridor oyuncusu olsanız, alt koridora gelse iki defa sizi öldürse ya da sıçranızı alsa falan Üstüne de üst koridorda bunları yapsa, yani S'se, minyonda öne geçse, Tecova'nın öne geçse, bu Singed'e ne dersiniz abi? Ne dersiniz? Ben gerçekten çok sinirlenirim. Bak gerçekten çok sinirlenirim. Ama oluyor abi böyle şeyler. Bak zaten Singed de biraz e, dalgaya vurdu fark ettiyseniz. Hemen burada minyonları da ittirecek. Shaco geldiği için biraz böyle defansif oynamaya taklidi yapıyor. Yani Shaco burada açılırsa öldürürüz mantığı. E, ama Kayle da onu yemedi. Ve burada Kayle'ın yaptığı gibi, Baus'un yaptığı gibi artık buralarda geziyor. Hem minyonları ittirdi hem de burada kuleye vuruyor. Şimdi burada Kayle'ı geçirmeyebilir ki öyle yapıyor harbiden. Şimdi burada Kayle'ı geçirmeyecek. E nasıl geçecek ki Kayle buraya mesela? Vuruyor vuruyor. E Singed bak minyonlara bakıyor buradan bir göz ucuyla. Ha minyonlar bitti tamam. Baba kaçar, kendine dikkat et, görüşürüz. Shaco da buraya kutuları koymuş. Singed lazım olursa burada bu yoldan kaç hesabı. Hayalet basılıyor yalnız burada Vladimir'i yakalayacaklar. Hemen Vladimir'i de yakalayıp skor geliyor. Hayaletli hemen orta koridora bu sefer. Çünkü üst koridorda zaten minyon dalgasını burada ittirdi. Çok erken ittirdi. Bu da demek oluyor ki zamanı var. Zamanını orta koridora kullandı ve buradaki minyon dalgasını da ittirecek. Burada mesela Cassiopeia doğduktan sonra üst koridora gidebilir isterse. Çünkü oradaki minyonlara büyük bir ihtimalle yetişebilir diye düşünüyorum ben. Yok lan bayağı geç doğdu, yetişemezmiş. Oraya kim gitmiş? Jhin'le Karma gitmiş Kayle'ı öldürmeye. Kayle'a bedava minyon kestirmek yok. Hemen ultisini kullandı ama büyük bir ihtimalle düşecektir orada. Hemen. ooo, Jhin bayağı kötü oynadı bu arada. Mermisi geldi sandı herhalde. Asırlık sopa. Şimdi Riley'nin asasına gidiyor. on iki yük Mejai'si var. on ikinci seviyeye çok az kaldı. En yakın e, oyuncu dokuzuncu seviye. Şu an on ikinci seviye diyebiliriz bence bu Singed'de. En yakın oyuncu dokuz seviye arkadaşlar. Yani kendi takımındaki oyunculara bile seviye farkı atmış durumda ve üstüne üstlük asırlık sopayla bunu yaptı. Ya bu ne demek? Bir seviye zaten asırlık sopadan gelecek. Bu adam on yük asırlık sopa olduğunda on altı seviye olma ihtimali mevcut. Çünkü dakika on altıda yüz elli bir milyon üç bir dört oyuna da etki edip, ya ben hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Gerçekten. Bu kadar oyuna etki edip minyon sayısında da seviye sayısında da tecrübe puanı konusunda da bu kadar hani iyi olma, olanı ilk defa görüyorum. Sürat coşkusunun efektifliğini görüyorsunuz. Ultisinin olmadığını biliyor Kayle'ın. Sıçrayı atacaktır oradan. E yeteneği geldiği gibi düşecek derken E yeteneğine gerek bile kalmadı ve Singed artık Kayle'ı birebir de çok rahat bir şekilde düşürmeyi başarıyor. Burada mesela bir Kayle'dan ilk, ilk eşya mesela Wit's End alabilirdi. Aklın sonu alabilirdi mesela. Hani büyü direnci olsun diye. Evet. Of. Oh, Riley almadı. Uğursuz koruma aldı. Bu da yani e, artık can havuzunu iyice arttıran üç yüz on iki yetenek gücü, üç yüz on altı hatta. Buradan da ultisini bastığında da gelecek olan yetenek gücünü hesapladığımızda bu seviye, bu can havuzuna baktığımız zaman inanılmaz bir yetenek gücü var. Onu net şekilde belirtelim. Yani üç bin can olup bu dakikada üç yüz yirmi yetenek gücü Mejai'den kaynaklı eyvallah biliyorum ama işte bu da aslında Singed'in ayrı bir makarası olmuş oluyor. Buradaki savaşı istemiyorlar çünkü Cassiopeia yok. Singed en azından istemiyor. Şimdi arkalarından belki koşturur ama öyle bir şeyi de çok yapacağını düşünmüyorum zaten buraya kadar geldiyse. Ve buradaki ejderi mesela mantıklı bir şekilde bırakıyor bak. Adam bunu da biliyor mesela. İşte bizim o şeyleri bilme olayı tam olarak buradan geliyor. Sıçrası olsa belki savaşacak. Belki Cassiopeia değil Karma öyle olsa savaşacak. Kafasında o adam bir şeyi kurmuş belli ki. On, o şartlar gerçekleşmediği için savaşmayı reddediyor. Oo, Kai'Sa'yı yakalayacaktır şimdi. W'sunu da atıyor. Hop. Kai'Sa sürat coşkusu çalıştı. Hemen ultisini almayı başarıyor burada. Görüyorsunuz üç yüz seksen altı yetenek gücü oluyor ultisinde kullandığı zaman. Bu arada on altıncı seviye büyük bir ihtimalle olamayacak. Ben biraz abartmışım. on dört oldu. sekiz yük asırlık sopası var. on beşinci seviye olabileceğine ben pek inanmıyorum bu kadar kısa sürede. Onu da belirtelim. Şimdi Blitz'i yakalamaları lazım diyecektim ki Blitz zaten öldüğü için. Baksana sürat coşkusuna. Oy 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 oy. Hayaletle beraber <laughs> sürat coşkusu inanılmaz bir hız. ikide iki yapıyor orada. Ya bildiğin rakiple alakası olmayan bir menzildeyken ikide iki yapmayı başarıyor ve tüm minyon dalgalarını Singed ittiriyor oğlum. <laughs> Adam orta koridora geliyor orayı ittiriyor. Üst koridora çıkıyor orayı ittiriyor falan. Acayip bir şey. Bu arada Riley de aldığı zaman oradan da can havuzu gelecek. Bir de rakibi yavaşlatacak falan derken o sürat coşkusu, coşkusunun hızıyla herkese o Q'yu bir tur değdiriyor aslında. Hani mantığı o oluyor. Burada yalnız orayı kovalayacaklardır. En kötü hani şuraya bir W geldiği an Jarvan mı yakalanır diyeceğim. Oradan yok bir şey çıkmaz. Bence Blitz kovalaması lazımdı bu arada. Hop Blitz içeriye girdi ama ay tutamadı orada Jarvan'ı. Hop Kai'Sa'yı yakalamayı başarıyor. Sürat coşkusuyla hemen etrafında dönüyor. Blitz'i de öldürmeyi başardı orada. Bakalım devamı gelecek mi? Jarvan'ın E Q'su yok, onu unutmayalım. Cassiopeia'dan bir sıçra geldi. Hemen orada Jarvan'ı çok rahat bir şekilde öldürecekler ve üçte üç yapan bir Singed. beş yüz on altı yetenek gücü. on altıncı seviye oldu bu arada. Savaş çıktığı için tecrübe puanı acayip kastı ve daha karşısındaki rakip on birinci seviyeyken dakika yirmi birde on altıncı seviye oldu arkadaşlar adam. İnanılmaz bir şey bu. Bunun sebebi şu işte. Çok fazla savaşta bulundu. Yani savaşların hepsinde vardı ve farmı hani tecrübe puanı minyonlu, minyonlar konusunda hiç kaybetmedi neredeyse. Ve sürekli başka koridorlardan da çaldı ya. Çaldı işte ne bileyim savaşların içinde bulundu falan. Otomatikmen inanılmaz bir tecrübe puanına ulaştı yani. Rakipteki en yakın oyuncu on ikinci seviye. Kendi takımındaki en yakın oyuncu on üçüncü seviye. Yani bu çok farklı bir seviye. Onu net şekilde belirtebilirim. Şu an tüm rakip gelse bile bu Singed'i öldürebileceklerine ben inanmıyorum. Öyle söyleyeyim size. Yani birilerini aradan çıkartacak seviyede şu an. Hayaleti olursa eğer.
Oba, burada Jarvan'ı yakaladı. Hemen oradan atlayacak. Jarvan bir şeyler deniyor ama hani burada Zhonya'sı olduğunu unutmayalım. Zhonya'sını direkt olarak kullanıyor. Her şeyi kullanıyor rakip. Bakın her şeyi kullandı. Sıçrasını kullanıp buradan çıkabilecek mi derken <laughs> harbiden çıkmayı başardı. Şimdi şuna bakalım. Arkada bıraktıklarına bakalım. Jarvan bir can. Kai'Sa bir can. Blitz yarı can. Şimdi arkada bıraktıkları daha önemli. Niye? Çünkü takım arkadaşları abi enayi mi? E toplayacaklar onları. Bak hepsi öldü. Hepsinde Singed'in asisti var. Oo, Karma'dan kötü oyun. Yani adam biraz abarttı evet ama abartacak seviyeye geldiğini düşünüyorum ben. Ya bir tık da abartsın, adamın da eğlencesi sonuçta yani. Ama harbiden şu ana kadar, şu dakikaya kadar ben gördüğüm en iyi Singed bu adam diyebilirim. Yani bunu diyebileceğimi düşünüyorum. Sizlerin de yorumlarını tabii ki merak ediyorum bu konuda. Abi şu daha iyi, bu daha iyi falan diye düşünenler vardır elbet. Ama bu çok farklı bir seviye çünkü her şey var maçta. Yani takım arkadaşlarına yardım etme olsun, işte birebir de skor alma olsun, işte dakika C S olsun, dakika minyon olsun, her şey mevcut gerçekten. Burada bir de Jarvan ultisi olmasa hiç ölmez ha. Hani Jarvan ultisi onu biraz dizginliyor. Ee, o olmasa zaten mümkün değil, ölme ihtimali yok. Evet, burada Kayle'yi yakalayacaklar mı? Yok. Burada Singed'in yanına gelmesi Jhin'le Karma'nın bence çok büyük bir hata bu arada yani. Gerek yok mesela buraya gelmelerine. Singed zaten oradan baskıyı kuracak. Hani devam etmeleri lazım. Zhonya'sı bitti bu arada. Zhonya biter bitmez üste dönüyor ve altı yüz yetenek gücü. Yani bu eşyalarla altı yüz yetenek gücü harika bir olay. Onu söyleyelim. Çok tank. O yüzden de yetenek gücü de Mejai'den kaynaklanan yetenek gücü gerçekten bayağı bir fark yaratıyor şu an. Yani ölmemesi lazım. Ölmeden olabildiğince iş yapması gerekiyor. E, Mejai giderse çünkü yetenek gücü bayağı düşecek. Orada bir Vlad'la Shaco'nun kapışması var ama Vlad biraz sıkıntı yaşayabilir. Bakalım orada hayaletini de basmayı <laughs> başarıyor. Kovalıyor bir de onu. Evet, Singed güzel dodge'ladı orada Blitz. Gözü Zhonya'sında geliyor orada. Bakalım Kayıs öldürebilecek mi? Hemen Jarvan'ı da atmayı başardı. Jarvan E Q'sundan kaçtı. Kule de düştü. Ve yine arkasında bıraktıklarına bakın. <laughs> Takım arkadaşları burada topluyor. Yani şu an orta koridora git. Ha. Base'e dönme. Orta koridora git, üst koridora git. Aynen öyle. Şimdi hani takım arkadaşları bir yerde baskı kurduğu için Singed'e gelecek kimse yok. O yüzden hani bir yerden koridor ittirmesi her türlü mantıklı. Hani burayı bile ittirip üste dönse buraya biri gitmek zorunda. Rakip minyon kaybedecek. Bak mesela kuleye vuruyor. Burada büyük minyon gitti mesela atıyorum. Evet, on yedinci seviye bir Singed artık Baron da geliyor. on sekiz olacak Baron'la beraber. Yani Kayle kaç ona bakacağım ben bir. on dördüncü seviye. dört seviye fark var ve bu dört seviye hani dokuz on üç değil. on dört on sekiz, yani on yedi ile on sekizinci seviyeler biliyorsunuz çok zor atlanıyor. Hani çok tecrübe puanı istediği için.
E, o konuda da yani ayrıca tebrik ediyoruz. Şu an sıçrasını, hayaletini bekleyip net bir savaşa, belki hayaletini beklemelerine bile gerek yok. Ama bir şeyleri beklemeleri lazım. Çünkü hiçbir şey yokken de savaşmak mantıklı değil. Zonya'sı da yok şu an çünkü. Sıçrası da yok. Sıçrası gelecek. Zonya'sı gelecek. O zaman bir beşe beş yapıp yani net bir savaş başlatıp direkt kazanabilirler. Kime engage attığının, yani kime daldığının ilk Singed'in hiç önemi yok bu arada. İlk önüne gelen kişiye geriye attığı anda takımı zaten işi bitirecektir diye düşünüyorum ben. Bu arada Kayle'la falan hiç öyle münasebete girmiyor farkındaysanız. Hani Kayle şu an çünkü fena durumda değil. Yavaş yavaş oluyor adam. iki buçuk eşya almış. üçe doğru gidiyor. Hani vurmaya başladı mı vurur yani o, o şampiyon da boş bir şampiyon değil. Bunun da farkında aslında. Ve üst koridordan minyonları ittirip baronlu minyonlarla burada baskı kuruyor. Shaco alt koridorda şu an gayet iyi bir oyun oynuyor bence mavi takım. Yani sanki böyle bir takım gibi oynuyorlar yani. Sanki hepsi Discord'da öyle oyun oynuyorlar fark ettiyseniz. Bak iki kişi orta koridorda savaş başlatmaya çalışınca rakip dikkat ediyorlar. Shaco alt koridorda dikkatli oynuyor. Üst koridorda Singed Cassiopeia darlıyor falan. Yani oyunu bitiren hamleyi az çok burada yapmış oluyorlar diyebiliriz. Evet, sıçrası geldi. Oo, yalnız Blitz'ten bir hook geldi ama Zhonya orada bayağı bir sıkıntıya soktu. Hop, sıçrayı atıp Jarvan'ı da çekti oradan. <laughs> Jarvan'ı da düşürmeyi başardılar. Kayle'a bakın. Orada hop Singed de hemen arkasına koştu onun. Zaten <laughs> Kai'Sa'yı bekliyor. Hop geriye attı. Bitkinlik geldi ama maalesef yeterli olmayacak ve skor geliyor. on bir on skorla iki yüz seksen dört minyonla maçı bitirmiş oluyor Singed. Bence harika bir oyun. Yani harika yani. dört dörtlük bir oyun izledik ya. Bence hani ikinci alt koridora baskını biraz abartıydı. Ama adam ondan da başarılı çıktığı için bir şey diyemiyorsun. Yani bir tık abartı mıydı? Abartıydı. Hani siz denerken daha dikkatli olun. Koridorun nerede kaldığına dikkatli olun falan gibi durumlar söz konusu. Ama harbiden on numara beş yıldız inanılmaz sinir bozucu bir Singed maçı izledik. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir diyelim. Bugünlük bizden bu kadar diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.